Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2023 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dizilerde ikinci testte kalmıştık. Yine dizi tanımları ile ilgili devam ediyoruz testlerimize. Hadi bakalım ikinci testte beraber çözelim isterseniz. Şimdi bakalım dizilerin kaçıncı terimleri birbirine eşittir demiş. O zaman bunları birbirine eşitlerim. Bu şekilde bu şartı veren pozitif tam sayı neyse o şıkkı işaretlerim ben. Şimdi n'e bir şey veriyoruz, bu çıkıyor. İşte n'e bir değer veriyoruz. Aynı şey çıkması lazımmış, değil mi? O zaman biz de deriz ki n kare artı 8n eksi 7 eşittir 2n kare artı 6n eksi 55. Hepsini sağ tarafa atarsak n kare eksi 2n eksi 48 eşittir 0. N eksi 8 n artı 6 eşittir 0'dır. N buradan ne gelir? 8 gelir ya da n buradan ne gelir? Eksi 6 gelir. Eksi 6 olma şansı yoktur. N o zaman kaçtır arkadaşlar? 8'dir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne gelir birinci soru için? Ceyhan gelebilir. Peki bakalım geldik 2'ye. Gerçel sayı dizisiymiş. AN artı 1. Yani AN artı 3, AN artı 1'in 3 fazlası. Peki bakalım. O zaman şimdi aslında bir terim kendisinden önce gelen iki terim öncesinin 2 fazlası. 3 fazlası. O zaman A2 7 ise, değil mi? A2 7 ise işte A4, A6, A8, A10 mantığıyla ilerlersek bu arkadaş 7 ise bu arkadaş 10 olur, 13 olur, 16 olur, 19 olur. Bu da sevdiğimiz atamızın 19. sayısıdır. 19 onun için uğurlu. Ben böyle sayılara böyle takıklığım var benim böyle sayılara. Yapacak bir şey yok. Alışacaksınız. Bu sene 2023 tayfa bunu öğrenecek. Her sene birisi öğreniyor, fark etmiyor. Velhasıl kelam. 3. Dizinin kaç terimi negatiftir? O zaman bu bir eşitsizlik sorusu. Şimdi dizi konusu nasıl bir konu biliyor musun? Her şeyi içinde barındırıyor güzel kardeşim. Parabol barındırıyor, eşitsizlik barındırıyor, OBEBOKEK barındırıyor, fonksiyon barındırıyor, parabol barındırıyor. Her şey var içerisinde. Fonksiyon sonuçta o da bir fonksiyon. Fonksiyon diye tanımladık ya. Dedik ne dedik? Tanım kümesi pozitif tam sayı olan dizilere biz, fonksiyonlara biz dizi deriz dedik. Yani bu dizinin kaç terimi negatiftir derse o zaman 2n eksi 32 bölü 3n eksi 11 küçüktür 0 yapacağız. Ufak bir tablo yapalım. Biri 16 olsun, diğeri de kaç olsun? 11 bölü 3 olsun. O zaman artı eksi artı, demek ki buradaki arkadaşlar 11 bölü 3 3 küsürdür. 4, 5, bıdı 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 15'e kadar. 16 verirsek 0 yapıyor. O zaman burada kaç tane sayı var güzel kardeşim? 12 tane var. O zaman doğru cevabımız ne gelir? Ceyhan gelir diyebiliriz. Mesela dizinin kaç terimi tam sayıdır? Mesela burada da Şey var aslında. Hani bakkal bölmesi var. Bunu buna böleceğiz. Şimdi neden? Çünkü sen n'e değerler verdikçe bunun üstü de aynı, <laughs> ayrı oynuyor, altı da ayrı oynuyor. Böyle orası burası oynayan bir sayı bu, tamam mı? Sen bunun her tarafı oynasın isteme. Bir tarafı oynasın bunun. En azından biliriz ki o taraftan bize zarar gelecek. Şimdi o zaman biz bunu buna bölelim o zaman. Ben bakkal bölmesiyle şöyle yapıyorum. Bu bunun kaç katı? 3 katı. 3'ü kenara çekiyorum. Hop. İlkokul öğretmeni bana öğrettiği gibi. İlkokul öğretmeni mesela 25 bölü 7 bileşik kesirini tam sayılı kesire çevir dediğinde nasıl yaptı? 25'i 7'ye böl dedi. 3 kere var. 3'ü kenara çektim. 7'yi de buraya koydum. 3 kere 7 21 dedim. 21'i 25'e tamamlamak için buraya 4 yazdım. Bak kafa aynı kafa. O zaman ben diyorum ki 3'ün içinde n kaç kere var? 3 kere var. 3'ü kenara çekeyim. N artı 2 de burada var. Şimdi bu ikisini çarptım ne yaptı? 3n artı 6. Ha, o zaman buraya 5 yaz hoca. Güzel güzel. Dizinin bir başka gösteriş şeklini bul. Böylece ne yaptın aslında sen biliyor musun? Artık n artı 2 5'i bölebilen bir sayı. Sen biliyorsun ki artık n'e 4 veremezsin. O zaman ne olmazsın sen? Bir tam sayı olmazsın. He, o zaman burası ne olabilir? 1 olabilir, 5 olabilir. Ama burası 1 olmaz ki. İptal. 5 olacak. Onun olması için de n kaç olur? 3 olur. Dizinin kaç terim tam sayıdır? O zaman 1 terimi tam sayıdır ya. Topu topu. Sadece n'e 3 verdiğin zaman. 3 verdiğinde ne yapıyor? 20 bölü 5 yapıyor. O da kaç geldi? 4 geldi. Peki bakalım 5'teyiz. Devam. Sabit dizi. Sabit polinom. Sabit fonksiyon. Bak. Hepsi aynı. O zaman nasıldı o? Hani bunun katsayısının bunun katsayısının oranı bunun buna oranına eşitti galiba. Yani 2 bölü 3 eşittir 6 bölü m gibi bir şey söylüyorduk. O zaman burası 9'dur değil mi? Evet, bu 9'muş. A7 ne? Bu orandır, yani 2 bölü 3'tür. 9 artı 2 bölü 3'ten 29 bölü 3 yapar. Doğru cevabımız ne gelir? Adana gelir. Tamam, anlaştık. Hadi bakalım geldik 6'ya. Dizisinin terimlerinden 2 tanesi tam sayıymış. 2 tanesi. O zaman bak yine aynısı. Bu bunun 3 katı değil mi? 3'ü kenara çektim. Buraya n yazdım. 3n yaptı. O zaman burası 2x eksi 1 gibi bir sayı. Burası bir sayı. N sayısı bunu bölecek. X aşağıdaki hangisi olabilir demiş. Deneyelim. 2 tane sayı x aşağıdaki hangisi olabilir? X ne olsun mesela? 14 olsun. 14 olursa burası ne yapar? 28, 27 yapar. Oo baba sen buraya 1 yazarsın, 3 yazarsın, 9 yazarsın. Cık, olmadı. Bu iptal. Bu iptal. 17 desem 33 yapar burası değil mi? O zaman 1 yazarsın, 3 yazarsın, 11 yazarsın, iptal. Peki nasıl olacak? 2 tane aslında çakan çakmıştır da burası asal sayı olduğu an olay biter. 18 verdim 35 olmadı. 24 verdim 47 oldu. Bak sen sadece buraya 1 ve 47 yazarsın.
Yani pozitif bölen sayısı 2. Tamam. Bu da 6. sorumuzun çözümüydü. Dizinin kaç terimi pozitiftir? Tamam. Yani bunu manuelde yaparız ya. Ne olacak? 1, 2, 3, 4 verirsek pozitif alır. 5 verirsek patlar. Pozitiftir diyor, o zaman 4. Çok çok kolaymış ya. Bu kadar da değil. 8. Dizinin kaç terimi 7'den küçüktür? O zaman n kare eksi 4n eksi 5 küçüktür 7. 7'yi sola çektim. N kare eksi 4n eksi 12 küçüktür 0. O zaman n eksi 6 n artı 2 küçüktür 0. Eksi 2'ye 6 artı eksi artı. O zaman burası ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Negatif olacak. Yani aslında 7'den küçük olmuş olacak dolaylı yoldan. Biz çünkü 7'den küçük olan şansları bulduk. Bu eşitliği sağlatan değerler ifadeyi 7'den küçük yapar. Yani burada kaç tane var Soner'cim? Efendime söyleyeyim. Tabii biz burada n yerine verebileceğimiz değerler negatif olamaz değil mi? 0 da olamaz. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 tane. Bak çok pis çakar. Şıklarda 7 var mı? Çok vicdansızsınız ya. Bu yazarlardan bir tanesi vicdansız ama. Hangisi acaba? Sizi çok ters köşe yapıyor. Söyleyeyim. Dizinin en küçük değeri kaçtır? Bak şimdi. Bu bir parabol değil mi? Öğrenciler ben çok seviyorum. Bu hemen bu dizi parabol. Bunun grafiği nasıl hocam diyorum böyle bir tamam mı söyle kardeşim diyor. Bunun dizinin grafiği böyle yapıyor. Şimdi kız öğrencilerim de var. Onlar izlemese yaparım buradan el hareketini de görürsünüz. Arkadaşım bu nasıl bir parabol ya? Bu evet bir parabol gibi gözüküyor ama bu bir parabol değil. Çünkü senin tanım kümen neydi? Pozitif tam sayılarda. O zaman sen nokta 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 olursun. Senin grafiğin ne olur biliyor musun? Bunun üzerinde hareket edecek. Bu dizin, yani senin dizin bu parabolün üzerinde hareket edecek ama senin dizin bir parabol belirtmez. Yani mesela bunun tepe noktası kaç? Ben şöyle bir parabol yapayım. Benim dizim bunun üzerinde, tamam mı? Yani parabol belirtmez. Onu net anlaşalım. Bunun tepe noktası ne? R'si ne? 8 bölü 4'ten 2 mi? Senin demek ki A2 minimummuş. Demek ki A1 burada. A3 burada. A4 burada. O zaman minimum kaçtır? A2 dizinin en küçük değeri kaçtır demiş. Ay, korktum birden lan. 2 vereceğiz değil mi? 2, 4, 8 eksi 16 artı 15 kaç yapıyor Soner'cim? 7 mi yapıyor? Doğru cevap ne geldi? Bursa geldi. Peki A1 ile A3 eşit mi? Eşit. Ama bu dizi bak şunu kaldırıyorum şimdi. Bak dizi böyle aslında. Hani koordinat düzleminde bunların değerlerini bulmak istersek mesela 7'den de başladığına göre şöyle bir şey o zaman.
Şu, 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 şu. Artan dizimi yok. Niye? Azalıyorsun. Sonra artıyorsun. Ben olsam buradan soru sorarım ama zaten kitabın içinde böyle soru vardır bence. Dizisinin en büyük değeri kaçtır demiş. Bu da bir parabolik gibi gözüken bunun üzerinde görüntüler alacak. O zaman R'si ne bunun? 6 bölü 2'den 3 mü? 3. Demek ki benim A3'üm en yüksek görüntüye sahiptir. Eksi 9 artı 18 artı 13. Kaç yaptı? 22 mi yaptı? Edirne'nin plakası da 22 bu arada. Doğru cevabımız Edirne geldi. 10 Edirne'ymiş. Dizisinin en küçük değeri kaçtır? Bak şimdi. Gördün mü? Geliyor dedim. Yani bunlar onun ayak sesleri. Şimdi bak aslında benim parabolüm, yani dizim parabol üzerinde görüntüler alacak. R'si kaç bunun? 3,5 mu? Yalnız senin 3,5 diye bir terimin yok. Ya 3. bölümün var ya 4. bölümün var. Şimdi ben buraya mesela 3,5 yazdım ya. Şimdi A3 ile A4 3,5'un eşit uzaklığındadırlar. Çünkü 3,5 tam ortası ya onun. O zaman ben şey derim, A3 eşittir A4 derim. Dizinin en küçük değeri kaçtır demiş. 3 yazınca da aynı şey çıkacak. 4 yazınca da aynı şey çıkacak. 4 versek 16 eksi 28 artı 9'dan eksi 12'den eksi 3 geldi. Peki hocam 3 verince oluyor mu? 9 eksi 21 artı 9. 18 eksi 21 o da eksi 3 geldi. Gördün mü? Oğlum niye kayboluyorsunuz lan orada? <laughs> Tamam mı? Bu da 11. sorumuzun cevabıydı. Arkadaş bu ses ne ya? Valla. Neyse şükür Allah'ımıza diyoruz. Aşağıda genel terim verilen dizilerden hangisinin terimleri sürekli artarak ilerler? Şimdi şurası biraz önce anlattığım gibi 1 artı. Şimdi orada ne var o zaman? Buraya n artı 1 yazarsam n artı 1 2 yazacağım. Şimdi ben 1 verdim. Sanki bu artmıyor ya. Çünkü alt tarafı büyütüyorsun ya, alt taraf büyütünce aslında sayımız küçülüyor. Bence bu Adana iptal. Denizli'ye bakalım. Bursa'ya bakalım pardon. Burada da aslında bunu bunun içinde bu bir kere var galiba ya. Biri kenara çektim. N kare artı 3 dedim. O zaman bu da 1 oldu. Evet, her defasında alt taraf büyüyecek. O zaman bu da gitti. C'ye bakalım. 2 dedim. Eksi dedim. 1 bölü n dedim. Evet oldu. Şimdi bu ama hep küçülüyor ki. Ama küçüldüğü şey büyük. Bak şimdi. Azalttığın şey küçüldüğü için sonuç <laughs> büyüyor. Türkçeme sıçayım. Ne kadar az çıkarız şimdi. 1 çıkardım 2 eksi 1 bölü 2. 2 şimdi 1 çıkardım 2 eksi 1. Bir sonraki 2 eksi 1 bölü 2. Bir sonraki 2 eksi 1 bölü 3. Giderek aslında şey değil mi? Şöyle yapayım ben sana bunları sıralama için şöyle konuşlandırayım. Şöyle yerlerini alayım. Şimdi mesela bu daha büyük. Bu daha büyük. Yanlış oldu. Bu daha küçük. Bu daha küçük. Bu daha küçük. 2 eksi 1 bölü 4.
Değil mi? Çünkü en son ne çıkaracağız biz? 1 bölü sonsuz. Sıfıra yakın bir sayı. Yani 2'ye yakın bir şey olacak. O giderek böyle artacak. O zaman doğru cevabımız ne gelecek? Ceyhan gelecek. Çok tatlı soru ya. Çok hoşuma gitti. 10 numara 5 yıldız. Ben bu soruyu kullanırım derslerimde. Tamam. 12. soruda hangisinin terimleri sürekli artarak ilerler? Ceyhan artarak ilerler. Opposite düşünüyoruz. Opposite bize istediğimizi veriyor. Kaç tane kaldı? 16. Son 4 sorumuz arkadaşlar. İlk n terimin çarpımı buymuş. Buna göre A7 nedir demiş. O zaman şöyle yapsak mı acaba? İlk n terimin çarpımını veren formül bu mu? O zaman ben ilk 7 terimin çarpımını ilk 6 terimin çarpımına bölersem A1, A2, A6, A7 bölü A1, A6 desem bunlar birbirini götürür, A7 kalır. Tamam, okey. O zaman n'e 7 veriyorum. 7 bölü 9 faktöriyel bölü 6 veriyorum. 6 bölü 8 faktöriyel. 7 bölü 9 faktöriyel çarpı bu takla atsa 8 faktöriyel bölü 6, bu bunu götürse burada 9 bırakır. 7 bölü 6 kere 9 54. Var mı? Var. Doğru cevabımız ne geldi? Edirne geldi. Bu da uğurlu sayım olan 13. sorunun çözümüydü arkadaşlar. Peki bakalım. AN artı 2 dizisi AN artı 1 dizisinin kaç katıdır? Yani bu şu demek, AN dizisinden AN artı 2 dizisine geçeceksin. Aslında bir fonksiyon gibi fx'ten fx artı 2'ye geçeceksin. Yani sen buradaki n gördüğün yere ne yazacaksın? N artı 2 yazacaksın. O zaman buraya n artı 2 yazarsak 3 üzeri n artı 3 yapar. Bölü buraya n artı 2 yazarsak n artı 1 faktöriyel yapar. Şimdi bu üst tarafı yaptı. Kaç katıdır diyorsa o zaman bölü. Şimdi an artı 1. O zaman biz ne yapacağız? Buraya n artı 1 yazacağız. O zaman 3 üzeri n artı 2 bölü. Buraya n artı ne yazacağız? 1 yazacağız değil mi? O zaman n faktöriyel. Şimdi bu ters çevir çarpılacak. Ne oldu? 3 üzeri n, bir an zor geldi yazmak ya. Kusura bakmayın vallahi da. Yani şey yapacaktım. <laughs> Copy paste yapacaktım. N faktöriyel bölü böyle kendi kendime konuşmam lazım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yoksa ben de sıkılıyorum böyle kendi kendime odada. Ya hiç yapmayacağım ya da böyle biraz konuşacağım ya. Olur o kadar. Bu bunu götürdü. Burada da n artı 1 bıraktı. O zaman 3 bölü n artı 1'dir. Çaktırmadan da soruyu çözdük. Anlattık mı? Bence anlattık ya. Anlamışsınızdır herhalde. Değil mi? Hadi bakalım. Vur geç. Devam. 15. AN dizisinde A3n artı 1 bu.
A7. Böyle bir merdiven mi var acaba? Kesin bak A7 bulmak istediğim eşit şeyler gelecek. N'e 2 ver. Ya vallahi aynı doğru. N'e 2 ver. A7 bulmaya çalış. Şimdi bu tip sorularda fonksiyonda da aynısı. Yani baktık karşına hiçbir şey çıkmıyor. Yani bilmiyorsun. Ben bir A7'yi bulmaya çalışırım. Şimdi burayı A7 yapmak için 2 veririm. Evet, bir baktım cuk diye oldu. Demek ki A7 N'e 2 verdik değil mi? O cümledeki her yere her N'e 2 yazacağım. 2 yazdığımda 4 artı 2 verdim 8. Eksi 3 tane A7 yaptı. Bunu buraya attık. 4 tanesi ne yapıyor? 12 mi yapıyor? Evet, o zaman tanesi ne kadar yapar? 3 lira yapar. Sakız parası. Geldik 16. soruya. Bu 16'da ailemizden bir bireyin uğurlu sayısıdır arkadaşlar. <laughs> Bizim aile böyle takıntılı. K7 1'den 7'ye kadar olan, evet tamam. Tamam, böyle bir küme yani. Değil mi? Bu kümeden reel sayılara bir küme. Fn de bu. Sonlu dizisinin terimleri çarpımı nedir demiş. Yani biz bu kümeden elemanlar yazacağız öyle mi? Yani peki bu ne Soner'cim? Orası 1 artı 1 bölü n bence orası. Fn. O zaman son dizisinin terimleri çarpımı n'e 1 ver 1 artı 1 bölü 2. 1 artı 1 bölü 3. 7 ver 1 artı 1 bölü 7. Sonra bunları çarp. 3 bölü 2, 4 bölü 3, 8 bölü 7. Böyle sola yatık sadeleşirse 8 burada 2 burada böldüm. Kaç yaptı? 4 mü yaptı? 4 yaptı. Nerede hata yaptım? N bölü n artı 1. 1 verdiğim 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son dizisinin terimleri çarpımı nedir demiş. Nerede yanlış yaptım lan? Şöyle bakayım. 1, 3 bölü 2, 4 bölü 3, 8 bölü 7. Tık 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 tık. N'e 1 vermiyor muyuz ilk? 1 veriyoruz. He, ben orayı atladım. N'e 2 vermişim galiba. Değil mi? İlk n'e 2 verdim. 1 vereceğiz ilk. 1 verdiğimde ne oldu? Orası bir 2 geldi. Şu da varmış ya. Adam öyle çakarlar. Cevap ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi. Allah'tan son soruymuş da yırttık. Bu da 16. sorumuzun yani ikinci testimizde son sorusunun çözümüydü. Tamam. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.